Neticesi belli bunun. Ben sağım. Ölü değilim. O mahkemeyi beklemeye gerek yok ki.
Mustafa Kemal doksan iki yaşında. Yaşıyor ama nüfusta ölü gözüküyor. İstanbul Bahçelievler'de oturan doksan iki yaşındaki Mustafa Kemal Türkeş, emekli maaşını çekmek için gittiği bankada hayatının şokunu yaşadı.
Hesap yapmak lazım ki otuz senelik bir şeydir yani. Ee,
Banka görevlisi Türkeş'e maaş ödemesi yapamayacağını çünkü nüfusta ölü olarak göründüğünü söyledi.
Ben sağım. Ölü değilim.
Türkeş yıllarca prim ödediği halde emekli maaşından mahrum bırakılması üzerine isyan etti.
Sadece kulaklığı biraz az.
Vermediler maaşımı.
bin dokuz yüz otuz beş yılından bu yana nüfusta ölü olarak gözüken Türkeş, şimdi İzmir Konak'ta açılan davanın sonucunu bekliyor.
Bahçelievler Nüfus Müdürlüğü'nden İzmir Konak Nüfus Müdürlüğü'ne faks çekildi. Gelen faks bin dokuz yüz kırk altı otuz beşte öldün görünüyorsun. Ancak bu Mustafa amca da bin dokuz yüz kırk altıda evlenmiş. Yani bir sene sonra da evlenmiş.